Meteorolojinin uyardığı yağışlı hava Mersin Erdemli ilçesinde etkili oldu. Yaklaşık yarım saat etkili olan yağış sırasında ilçeye bağlı Koca Hasanlı Merkez Mahallesi'nde fırtına ve hortum çıktı. Fırtına ve hortum yeni caminin iki minaresinden birini uçurdu. Minarenin bir kısmı o esnada seyir halinde olan otomobille park halindeki bir başka aracın üzerine düştü. Olayda seyir halindeki araçta bulunan iki kişi yaralandı. Durumun bildirilmesi üzerine olay yerine sağlık, polis, zabıta ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Ekipler yaralıları ambulansla ilçe devlet hastanesine kaldırdı. İtfaiye ve polis ekipleri ise olay yerinde inceleme yaptı. Minarenin çökmesi sonucu park halindeki aracı zarar gören Durasan Kara da kendisinin yemek yemek için aracını park ettiğini, ardından fırtınayla minarenin devrildiğini söyledi.
Ben o şeyde yemek yiyordum, geldik böyle olmuş.
Sen arabayı park mı ettiydin?
Park edeydim şu işte olduğu yerde. Az beriye kaydırmış baksana şey vurunca. Arkasını dönmüş. Minaresine devrilmiş.
Fırtına nedeniyle aynı bölgede bulunan bir pazar yerinin tenteneleri kısmen çöktü. Tenteneleri tutan çelik halatı bile kırması dikkat çekti. Pazar yerinde park halinde bulunan bir araçta zarar gördü. Birçok ağacın kırıldığı fırtınada hortum sırasında bir üreticiye ait sera ise tamamen çöktü. Amcasının oğlunun serasının çöktüğünü belirten Zeynel Tipi, yetkililerden destek bekliyoruz dedi.
Burası Koca Hasanlı Omarçay mevkiindeki amcaoğlumun serası. Bir anda bir bulut geldi. Üzerimize indi, hortum oluştu. Amcaoğlumun iki dönemlik serasını gözümüzün önünde saniyeler içerisinde yerle bir etti. Şu anda biz ilçe Tarım ve Ziraat Odası ekiplerini her an müdahaleye bekliyoruz. Yardımlarını bekliyoruz. Çocuk zor durum altında. En az 400 bin lira civarında bu işletmenin zararı var ve gelecekleri ve hayalleri tamamen yerle bir olmuş durumda.
Bölgede incelemelerde bulunan Erdemli Kaymakamı Aydın Tetikoğlu da konuşmasında şu ifadelere yer verdi.
İlçemizde meydana gelen hortum nedeniyle camimizin bir minaresi yıkılmıştı. Diğer minaresi de eğilmişti. Tehlike arz ediyordu. İki tane ilk yıkılan minareden iki aracımız hasar gördü. İki tane yaralımız vardı. Biri omuz, biri de kolunda. Ve şu an itibariyle kontrollü bir şekilde arkadaşlarımızın desteğiyle yıkımı yaptık ve tehlike arz etmiyor. Bunun dışında çevrede yeni yeni bize ulaşan seralarımızda, tarım arazisinde, evlerde hasar bildirimleri geldi. Onu da yarın arkadaşlarımız tespit yapıp gerekli makamlara ileteceğiz.